Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Edebullisan isimli kitabımızda telaffuzu yasaklanan kelimeler başlığıyla hadis 222'de başlayacağız. Huzeyfe radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, biriniz Allah ve sen dilerseniz demesin, lakin Allah dilerse ve sonra da sen dilersen desin. Hadis 243. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve onlar için onunla bir iş hakkında konuştu. Sonra Allah ve sen dilerseniz dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, beni Allah'a eş mi tutuyorsun? Yalnızca Allah dilerse de. Hadis 244. Ebu İmran el-Cuni radıyallahu teala an dedi ki, yetiştiğim insanların en faziletlilerinden dördü, Allah'ım bizi cehennemden azat et şeklinde ki duadan hoşlanmazlar ve derlerdi ki, azat edilmek ona girdikten sonra olur. Onlar dua ediyordular, cehennemden Allah'a sığınırız. Hadis 245. Rebi bin Hiraş'tan bir adam, Allah'ım beni Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olanlardan kıl dedi. Bunun üzerine Huzeyfe radıyallahu anh dedi ki, şüphesiz Allah müminleri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine ihtiyaçsız kılacaktır. Ve onun şefaati Müslümanlardan günah sahiplerinedir. Hadis 246. Muhammed İbn Sirin radıyallahu teala anhu'dan birisi Şureyh'in yanında şahitlik etti. Ve Allah'ın şahitliğiyle şahitlik ederim dedi. Şureyh ona, Allah'ın değil kendinin şahitliğiyle şahitlik et. Zira Allah ancak hakka şahitlik eder der dedi.
Hadis 247. İbrahim en-Nehai'den birisi kardeşine ey domuz derse Allah kıyamet gününde ona benim yarattığımı domuz gördün der. Allahu Akbar. Hadis 248. Mücahit radıyallahu anh ölü için onu Allah seçti denilmesini çirkin görürdü. Hadis 249. İbrahim en-Nehai radıyallahu anhu'dan İbn Mesud'un kıraati üzere denilmesinden hoşlanmaz ve şöyle denilmesini uygun bulurdu. İbn Mesud'un okuduğu gibi. Hadis 250. El-Kasım bin Muhaymira radıyallahu anhuma'dan haça yemin etmem bana göre bir kimsenin hayatına yemin etmekten daha iyidir. Haça yemin etmem bana göre bir kimsenin hayatına yemin etmekten daha iyidir. Bu sözüyle her ikisinin de haram olduğunu belirtiyor. Hadis 251. Kâb el-Ahbar radıyallahu teala anhudan şüphesiz sizler bana babana yemin olsun ki, Kabe'ye yemin olsun ki, hayatına yemin olsun ki ve bunun gibi şeyleri söylemekle şirk koşuyorsunuz. Sadece Allah'a yemin edin, başkasına değil. Bu konuda İbn Ömer radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim Allah'ın adından başkasıyla yemin ederse küfür ve şirke girmiş olur. Bunu Hasan isnad ile Tirmizi 1535 hadisiyle rivayet etmiştir değerli kardeşlerim. Hadis 252. Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu'dan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sizden her kim Lat'a yemin ederse hemen la ilahe illallah desin. Kim de arkadaşına gel seninle kumar oynayalım derse sadaka versin. Yani Allah'tan başkası adına yemin etmekle şirke düşüldüğü için kelime-i tevhidi söyleyerek imanın yenilenmesini, kumar oynamayı teklif ederek günaha girildiği için de ona kefaret olarak sadaka verilmesini emretmiştir. Hadis 253. Abdullah bin Ömer radıyallahu teala anhuma'dan, Ömer bin El-Hattab radıyallahu anhu'dan işittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, şüphesiz sizler babalarınız adına yemin etmekten yasaklandınız. Ömer dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bunu işittim işiteli onlarla yemin etmedim.
Hadis 254. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, üzüme kerm demeyiniz. Zira kerm Müslüman kişi için söylenir. İnsanlar cahiliye devrinde üzüme ineb, kerm derlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inebin kerm diye isimlendirilmesinden yasaklamıştır. Bu insanların şarap içmeyi güzel göstermek için kullandıkları bir isim idi ve kaldırıldı. Hadis 255. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, biriniz canım habis berbat oldu demesin. Lakin canım sıkıldı desin. Hadis 256. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, herhangi biriniz mülkünden bulunanlara kölem veya emem, kadın kölem demesin. Delikanlım ve kızım desin. Köleleriniz de efendisine Rabbim demesin, efendim ve hanım efendim desin. Zira şüphesiz sizler hepiniz de kullarsınız. Rab ise Allah Celle Azze ve Celle'dir. Hadis 257. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, herhangi biriniz mülkünde bulunanlara kölem veya emem, kadın kölem demesin. Hepiniz Allah'ın kölelerisiniz, kadınlarısınız. Kölelerisiniz, kadınlarınız Allah'ın kadın köleleridir. Lakin uşağım, cariyem, hizmetçim desin. Hadis 258. Bureyde radıyallahu anhu'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, münafığa efendimiz demeyin. Zira o sizin efendiniz olursa Rabbinizi öfkelendirmiş olursunuz. Hadis 259. Simak el-Hanefi'den İbn Abbas radıyallahu anh kişinin tembelim demesinden hoşlanmazdı. Hadis 260. Bureyde radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim ben İslam'dan uzağım der de bu yalan ise dediği gibidir. Eğer doğruysa İslam'a tekrar selametle dönemez. Hadis 261. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, biriniz dua ettiği zaman Allah'ım dilersen demesin, lakin kesin azmetsin, isteğini çoğaltsın, şüphesiz Allah verdiğini büyük görmez Celle Celaluhu.
Evet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.